Oğlumun sadece ameliyat olsun istiyorum.
Anne Emine Aslan, 5 yaşında olan oğlu Umut Can'ın hastalığının doğum sonrası kafasında büyüme ve belinde açılma olarak başladığını belirterek geçirdikleri aşamaları dile getirdi.
Baş büyüme ile beli açık. Başından ameliyat oldu bir kere. Ondan sonra belinden oldu. Belindeki yara kapanmadı.
KRT Haber'den Ertan Ünal'ın sorularını cevaplayan gözü yaşlı anne, eşinden ayrı olduğunu, devletin kendisine verdiği parayla geçindiğini, oğlunun göz göre göre ölüme gittiğini ve bir an önce ameliyat edilmesi gerektiğini söyledi.
Benim imkanım yok. Ben çocuğumu ameliyat ettiremem şu an. Olduğu zaman ararım diyorlar. Çocuğumun böbreğinin biri büyüyor. Oğlumu kaybetmekten korkuyorum. Küvez yok diyor.
Evet.
Hani niye bu zamana kadar, niye koca kıştan beri gidiyorum geliyorum. Gidip para bulamadığım zaman telefon açıyorum arkadaşlarımdan falan. Yani niye beni oyaladılar? Oğlumun böbreği büyüdükten sonra kaybetti. Onu kaybettikten sonra yaşamanın anlamı yok. Ben oğlum için yaşıyorum. Eşimden ayrıyım. Devletin verdiği aylıklarla.
Evet.
Yani hem bakım aylığı hem de oğluma özel aylığı veriyor. Onunla geçiniyorum. Devletimden yardım istiyorum ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Oğlumu ameliyat ettirmek istiyorum. Yapamıyorum. Başka şehirlere götürmek istiyorum. Götüremiyorum. İmkanım yok. Hiçbir yer bilmiyorum. Buraya bile zor alıştım.